Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Suvo Söf oynuyoruz. Yeni yükledim. Evet arkadaşlar. Ben PUBG videoları da çekiyorum. Bir tane daha kanalım var. Zaten şimdi ekranda görüyorsunuz aşağıda. Altta yazıyor. Adı da. Ona da abone olursanız beğenirseniz sevinirim. Bugün bunu oynayayım dedim. Her gün video atmaya çalışacağım. Evet. Oynayalım. Ya kaldım ya. Arkadaşlar abone olup ve beğenirseniz sevinirim. Çünkü daha yeni açtım bu oyun kanalını. PUBG videoları falan atıyorum ama. Bakayım bir. B E C H. Başka oyunlar da çekeceğim arkadaşlar. İşte bugün de Suvo Söf oynadım. Daha çok PUBG çekiyorum. Evet arkadaşlar, gidiyorum ama İnşallah sesim iyi geliyordur mikrofonda. Abone olun arkadaşlar. Ne olur. Bu kanalı yeni açtım ama öteki kanalında 21 abonem var. Evet. Hızlandı iyice arkadaşlar.
Ben bunda iyiydim ama silmiştim. Yeniden yükledim. Kay kay. Hadi. Heh, kaydedelim. Lan kaldım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.